Merhaba, adım Mustafa. Şimdiden videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere kısaca 13 yıl banka deneyimimden bahsedeceğim. 13 yıl bir personel çalıştırılıp 13 yılın sonunda nasıl harcanılır ondan bahsedeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 2010 yılının Eylül ayında Büyük Kırmızı Banka'ya Ankara'da güvenlik görevlisi olarak başladım. 4 ayın sonunda Kırıkkale'ye tayin geldim. Kırıkkale'de çalışmaktaydım. Buraya kadar her şey güzeldi zaten. Eskiden bankacılık da çok daha güzeldi. Kısa kısa anlatayım ben araları. 2015 yılına kadar sorunsuz, problemsiz çalıştık biz bankada. 2015 yılında şubeye bir gün bir mail geldi. Dedik işte mailde şube güvenlik personelinin ve şube müdürlerinin Ankara bölgede toplantıya gelmesi diye. Normal bir durum değil tabii. Güvenlik görevlisiyle müdürün aynı toplantıya çağrılması hiç normal bir durum değil. Neyse gittik tabii ki. Dönemin bölge müdürü ağabey toplantının başında herkes yerini aldı. Dedi ki konuyu hiç uzatmayacağım arkadaşlar dedi. Direkt bize baktı. Özelleştirildiniz dedi. Banka kadrosundan çıkarıldınız dedi. Haklarınız çok daha iyi olacak dedi. Haklarınızın savunucusu benim dedi. Tabii çok şaşırdık biz yani. Bünyede çalışıyorsun, bir mail geliyor, toplantıya gidiyorsun, özelleştirildin diyor. Tüm hakların elinden alınıyor aslında burada. Sana iyi gibi görünüyor, iyi gibi anlatılıyor ama o iş öyle olmuyor. Neyse tabii ki mecbur kabul edeceksin. Bize dediler ki hani çalışmak isteyen çalışacak, çalışmak istemeyen zaten tazminatı verilecek, gidebilir. Yani gidemezsin. Tabii ki çalışacağız dedik. Bizi banka bünyesinden çıkardılar, yokuş firmasına verdiler. Dediler ki siz bu firmayla devam edeceksiniz yolunuza. Yokuş firması bizi bölge müdürlüğüne çağırdı. Ankara'ya gittik bölge müdürlüğüne. Bize ıslak imzalı kağıt verdi. Bakın burası çok önemli. Islak imzalı. Şimdi biz bankada şu şekilde çalışıyorduk. 12 tane maaş alıyorduk. Normal 12 ay 12 maaş alıyorduk. Yılda 4 tane ikramiyemiz vardı. 16 maaş eder. Ve yılda 2 kere de bankanın almış olduğu kardan belli bir kısmını personeline dağıtan bir ödeme alıyorduk. Yani ortalaması 18 maaşa falan geliyordu. Biz bunu Büyük Kırmızı Banka'nın bünyesindeyken zaten alıyorduk biz bu ödemeyi bünyesindeyken. Şimdi bize verilen ıslak imzalı kağıtta aynen şöyle yazıyordu. Hiçbir özlük haklarınızdan zarara uğramadan aynı şekilde Bizimle çalışmak isterseniz şu tarihe kadar yokuş firmasına gelin. Yani bu şu demek oluyor. Yılda 18 maaş alıyorsun. Bunu aylık ortalamaya vuruyor. İşte ne yapıyor işte atıyorum 7 lira maaş alırken ortalaman 10 bin lira. 10 bin lira üzerinden bizimle çalışmayı isterseniz şu tarihte gelin. Tabii biz de o tarihte gittik. İmzalarımızı attık. Tabii her şey güzel olacak sanıyoruz biz. İlk bir yıl bize bu ödemeyi düzgün verdiler. Bir yıl hesaplara yattı bu ödeme. Bir yılın sonunda ufak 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 geri çekmeler başladı. Sonunda 2 yıl bittiğinde bizim maaşımız dönemin asgari ücretine eşit geldi. Yani bu şu oldu. Haklarımız aslında gasp edildi. Bize verilen ıslak imzayı hiçbir önemi kalmadı. İmzaladığımız sözleşmelerin hiçbir önemi kalmadı. Özel sağlık sigortamız gitti, ikramiyelerimiz gitti. Aldığımız tüm paralar gitti. Yani sadece asgari ücrete kaldık. Başka hiçbir para alamadık biz yokuş firmasından. Neyse yine sustuk. Tamam dedik, hani belki düzelir, belki iyi şeyler olur. Hiç iyi şeyler olmadı tabii. Hep kötüye gitti. Böyle büyük Kırmızı Banka'nın sahipsiz evladı gibi olduk yani. Başımızda müdürü yok, amiri yok, var da yok. O konuya değineceğim. 2022'nin Ağustos ayına kadar ben orada çalışmaya devam ettim. 2022'nin Ağustos ayında, belki ayları hani karıştırıyor olabilirim. Ağustos ayında şubedeyim. Bir telefon çaldı. Arayan Büyük Kırmızı Banka'nın Teftiş Kurulu'ndan S. Hanım. İşte efendim, merhaba, ben işte Teftiş Kurulu Başkanlığı'ndan S. Hanım. Buyurun S. Hanım. Mustafa Bey, sizin için arıyorum. Buyurun. Güncel borçluluğunuz için arıyorum. Evet. Ne bu dedi. Dedim ne? Güncel borçluluğunuz. Olabilir, herkeste var. Tamam dedi, ben sizi arayacağım dedi. Kapattı telefonu. 2 gün sonra geri aradı. Mustafa Bey buyurun. Diğer banka hesap hareketlerinizi istiyorum dedi. Dedim ki buna sizin hakkınız yok. Hani bunu mail olarak gönderin. Ben de maile karşılık vereyim. Ya mail olarak dedi gerek yok dedi. Sadece dedi hesap hareketlerini istiyorum. Tamam dedim, bunu sizlere bir iyi niyet göstergesi olarak göndereceğim. Ne kadar hesabım varsa, ne kadar kredi kartım varsa hepsini gönderdim. Aradan bir hafta geçti. Bu S Hanım tekrar aradı beni. Dedi ki Mustafa Bey merhaba, merhaba, evet. Borçluluk için arıyorum. Ha borçluluk da geçen senenin 200-250 bin lirasından bahsediyorum. Evet.
Dedi ki neyi bu borç? Dedim ki Seyhan Hanım, herkeste olduğu gibi ben de araba aldım. Ben de bir ev geçindiriyorum. Benim de ödemelerim var. Normal oluşan borçlar. Bunu dedi kapatman lazım. Niye kapatıyorum? Yani 0.89'dan kredi çekmişim ben. Niye kapatayım? Bunu dedi kapatman lazım. Kapatamam Seyhan Hanım dedim. Çünkü herhangi bir gecikme, icra, haciz, takip hiçbir şey yok. Yani kapatmam için gereken bir şey yok. Tamam dedi, arayacağım seni. Kapattı. 3 gün sonra tekrar aradı. Mobbingler başladı yani. Örnek dediği bir konuyu söyleyeyim. Dedi ki bundan 3-4 yıl önce ablama bir kredi kartı gelmiş ve bu kartı ben teslim almışım. Kart sözleşmesiz. Evet, bu kartı niye sen teslim aldın? Dedim ki Seyhan Hanım, siz şu an iştesiniz. Eşiniz de evde. Size bir kart geldi. Eşiniz teslim alır mı? Alır. Ben de böyle yapmışım dedim. Ablamın kartını teslim almışım. Ablandan dedi muvafakatname istiyorum. Ara dedim, iste. Arayayım mı? Tabii ki ara, bir şey saklamıyorum ki. Aradı. Muvafakatname aldı. Sonra tekrar aradı. Dedi ki borcu kapatman lazım. Dedim ki Seyhan Hanım, kapatmam gereken bir borç yok. Araban var mı? Var. Ruhsatı gönder. Maille ruhsatı gönderdim. Bu ilk baştaki anlattığım belge, bu yazışmaların hepsi mailler duruyor bende. Arabanın ruhsatını gönderdim. Kaç para ediyor araban? Şu kadar ediyor. İyi bir arabaydı o zaman. Arabayı satsan. Ya niye satıyorum Seyhan Hanım arabayı durduk yere? Dedi ki akrabalarına dedi neden bu kadar çok para gönderiyorsun dedi. Akraba derken annene babana dedi. Dedim ki anne baba akraba mı oluyor? Anne baba ailedir. Akraba, teyze, hala, emmi, dayı bunlar akrabadır. Yani ben aileme para göndermek kadar masum bir şey var mı ya? Babanın dedi niye kredileri var? Dedim ki sana ne üstad? Aynı zamanda bana ne üstad? Yani babamın kredisi konumuzla ne alakası var? Onun evi ayrı, benim evim ayrı. Yani sülalemin KKB'sine bakmış üstad. Sülalemin KKB'sine bakmış. Bu tacizler sürekli böyle devam etti. Sürekli böyle devam etti. Her gün arıyor, her gün arıyor, her gün arıyor. Dedim ki bak üstad sen bana mobing yapıyorsun. Bunun adı mobing. Bunun adı başka bir şey değil. Ki ben başta Büyük Kırmızı Banka'nın personeli değilim. Ben yokuş firmasının personeliyim. Yani sen niye bu mobbingleri yapıyorsun bana? Madem sen benim hakkımı savunuyorsun, Büyük Kırmızı Banka'dan ayrılırken alamadığımız ikramiyeler, özel sağlık sigortalarımız, temerrüler, sen bunların savunuculuğunu yapsana bana. Sen tutmuşsun, geçen senenin 200-250 bin lira borcunu Kapat diyorsun. Ha diyeceksin ki kapatsaydın bu borcu. Hani izleyiciler diyecek kapatsaydınız. Sonucunu biliyorum, yine harcayacaklar beni. Kapatsam da yine harcayacaklar. Sonra bir gün döndü dedi ki savunma yazacaksın bana. Ne için savunma yazacağım? İşte bu olayları kağıda dökeceksin. Ortada bir olay yok ki benlik. Hani bir adli idari bir soruşturma olur hakkında. Bunu kağıda dökersin. Gerekeni yazarsın. İşte avukatımı aradım, dedim ki ya böyle böyle dedim. Yani savunma istiyor dedi. Yazmayacaksın savunmayı. Niye yazıyorsun? Dedim ki ben savunmayı yazamam. Yazardın yazmazdın dedi ki bu tabii bu savunma için de sürekli taciz devam edince dedim yazıyorum sana savunma, kapat. Elime kağıdı aldım, dedim ki işte Büyük Kırmızı Banka'nın Teftiş Kurulu Başkanlığı tarafından her gün aranarak, mobing yapılarak, çalışma performansım, kalitem düşürülerek mobinge maruz bırakılmaktayım. Yazdım, gönderdim. Bu süreçte genel müdürlükte oturan güvenlik müdürümüz U Bey, amirlerimiz H Bey, C Bey, her konuda haber veriyorum. Diyorum ki bak, teftiş kurulu bana uyladı. Hiçbir hatam yok. Hiçbir şey yok. Beni harcayacaklar. Bizim haberimiz yok. Ya senin nasıl haberin olmaz ya? Sen orada güvenlik müdürü değil misin ya? Güvenlik amirleri değil misiniz siz ya? Bir personeli harcamak bu kadar kolay mı ya? Yani bu kadar basit mi yani bir insanın iş hakkını feshetmek, kapının önüne koymak? Çok kez aradım. Dedim ki bak bu kadın bana dostvari gelmiyor. Kesinlikle dostvari gelmiyor. Arşive inip de 5 yıl önce ablama gelen kartın teslim imzasını çıkaran bir üstad dostvari gelmedi. Çok kez aradım onları. Bizim haberimiz yok. Hiçbir şeyden haberleri olmaz. Kıyamet kopar. U Bey ve silah arkadaşı H Bey, saz arkadaşı C Bey hiçbir şeyden haber olmaz. Hiçbir şeyden haber olmaz. Haberimiz yok, haberimiz yok. Sadece bu. Haberimiz yok, haberimiz yok, haberimiz yok. Sonra Üstad beni en son aradığında dedim ki, Üstad dedim sen bu bankada benim sonum olacaksın. Çünkü ben acemi bankacı değilim. 13 yıl bankada çalışmışım. Çok çok müfettiş gördüm. Hani şubede olan olaylardan. Çok üstad gördüm, çok sorunlar gördüm. Yolsuzlukta geldiler, her şeyde geldiler yani. Sen bu bankada benim sonum olacaksın. Ama dedim bir iyilik yap, tazminatımı verdir. Benim de ona yetkim yok. Senin çok güzel yetkin var. Verdireceksin bu tazminatı. Sonra işte geçen sene saat 4.36. Öğleden sonra 4.36. Yokuş firması beni arıyor. Telefonu açtım. Ses kayıtları da hala mevcut.
Mustafa'cığım, evet, senin teftiş kuruluyla problemin olmuş. Problem, yani benim bir problemim yok, onların problemi. Evet, biz senin iş hakkına son verdik. Saat 4.36. Yani banka açık, içeride personel var, müşteri var, benim belimde silah var. 4.36'da bir personelin iş hakkının feshi veriliyor. Yani bu şu demek oluyor. Cinnet geçiren bir personel belindeki silahı alıp neler yapabileceğini az buçuk tahmin edin. 4.36. Banka 5'te kapanıyor. Bu iş öyle olmaz. Banka kapanır. Şubenin müdürü aranır. Denir ki güvenliğin silahını al. Güzelce iş hakkının fesini söyle. Ondan sonra bankadan uğurla denir. 4.36'da çıkışımı verdiler. Neyse, tabii ki biz efendiliğimizi bozmadık hiçbir zaman. Her zaman olduğu gibi. Silahımızı teslim ettik saat 5'te. 5'e kadar çalıştık. 5'te çıktım şubeden gittim. Tabii bu süreçte de o UB'yi, HB'yi, CB'yi arıyorum. Bizim bir şeyden haberimiz yok. Şube müdürünün iddiasına göre de o anda haber oluyor her şeyden. Bölge diyor bizim haberimiz yok. Personelin çıkarmasından. Şube zaten haberim yok diyor. Genel müdürlük zaten haberim yok diyor. Benim çıkışımı kim verdi? Yani beni işten kim çıkardı? Hani üstad diyor ya benim yetkim yok onlara diye. Çıkışımı veren kimseyi bulamadım. Yani karşımda hiçbir muhatap bulamadım. Kapının önüne koyuyorlar. O diyor ben çıkarmadım. Yani şube diyor ben çıkarmadım. Bölge diyor bizim haberimiz yok. Genel müdürlüğün zaten haberi yok hiçbir şeyden. Süreç aynen bu şekilde işledi. Çıkarıldıktan sonra zaten 15 gün karşımda hiç muhatap bulamadım. Hiç muhatap bulamadım. Genel müdürlüktekiler de dahil olmak üzere. Sonra arabulucu aradı. Arabulucuyu kabul ettim. Çünkü manevi açıdan çok yıpranmıştım orada. Kabul ettim. Masaya oturduk, anlaştık, kalktık. Şu anda bana yapılan uygulamanın aynısı Ankara'da ve diğer illerde güvenliklere şu an aktif yapılmakta. Şu an yapılıyor yani. Ben sizlere Allah'a havale ettim. Başka bir şey demiyorum. Sizlere Allah'a havale ettim. Şu an yapılanlar da Allah'a havale ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.